Evet, selamlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ı baştan aşağı değiştiren bir moda bakacağız. Bu modun adı Distant Horizons ve bu mod gerçekten de mükemmel diyebileceğim bir mod. Minecraft'a aşırı yakışan bir mod. Daha fazla uzatmadan yavaştan modun asıl amacını göstereyim size. Şu anda ufak bir dağ evindeyiz. Kendi yaptığım bir ev, mükemmel building yeteneklerimle yaptığım bir ev. O yüzden çok aldırış etmeyin. Ayrıyeten aldırış etmemeniz gereken bir konu daha var. O da şu anki skinim. Mod şu an beta'da olduğu için çözemediğim bir şekilde kendi skinimi kullanamıyorum. Yoksa çok güzel bir skinim vardı. Maalesef ki kullanamıyorum şu anda. Evet, daha fazla uzatmadan dışarıya çıkalım. Bu gerçekten mükemmel hissettiriyor. Aslında bu modun ne kadar basit bir mod olduğunu ve basit bir çözümle ne kadar güzel bir sonuca erişebildiğini göstermek istiyorum. Ama onun öncesinde bir havayı temizleyip zamanı da sabah yaparsam çok daha net bir şekilde anlayacağınıza inanıyorum. Oyun gerçekten mükemmel gözüküyor şu anda, değil mi? Yakın mesafeler aşırı güzel gözükürken uzak mesafeler basit bloklarla ve renklerle yapılmış durumda. Bunun sebebi dediğim gibi Distant Horizons'ın eseri. Basit gözükse de uzaktan mükemmel bir sonuca sebebiyet veriyor. Hemen modu kapatıyorum ve size arasındaki farkı göstermek istiyorum. Modu kapatınca ise hiçbir yeri göremiyorum. Sadece bu dağı ve altındaki birazcık çimeni görebiliyorum. Uzaklaştırdığımda ise sadece bu dağı görebildiğimi görebiliyorsunuz. Aynı şekilde FPS'im manyak düzeye gelmiş olsa da daha deminki görüntünün aynısını almak istediğimde, yani bir 50 chunk yapmak istediğimde oyunu, FPS'imin düşüşüne şahit oluyorsunuz. Şu anda gördüğü alan bu kadar, daha arkayı falan görmüyor kesinlikle ve yüklenmesi de uzun sürüyor. Bir hayli uzun süre. FPS'im gittikçe düşüyor. Şu an 50'nin altına düştü. Anlatabildim sanırım. Tabii ki yakınlaştırınca çok daha belirgin detaylar ama Distant Horizons bunu çok daha basit bir şekilde, yani görüş mesafesini 12'ye düşürdüğümde bile mükemmel bir sonuç veriyor. FPS'im gene yüksek, gene manyak seviyelerde olmasa da, yani 200 FPS üzeri olmasa da 130 FPS Minecraft için bence yeteri kadar, hatta fazlasıyla iyi bir FPS değeri. Evet, sen ne istiyorsun be? Evet, daha fazla uzatmadan bu videoda neler yapacağımızı anlatacağım. İlk öncelikle bu manyak dünyayı gezeceğiz. Evden almak istediğim birkaç malzeme var. Hatta şöyle yapayım. Evet, survival'ı aldım şu anda. Şöyle şurada eşyalarım var. Şunları alalım. Böyle çantamızı takalım. Bu kamera dediğim şey ise bildiğiniz gerçek bir kamera. Ama bu kameranın ekstra bir özelliği, çektiğiniz fotoğrafları dosyalarınıza kaydetmiyor. Oyun içerisinde kullanabiliyorsunuz bu fotoğrafları. Bu kamerayla etrafı istediğiniz gibi çekebiliyorsunuz. Ve şu anda bu fotoğrafı, çektiğim bir fotoğrafı filmini eğer ki temizlersem, düzgün hale getirirsem burada bulunan Lightroom ile fotoğraf haline getirebiliyorum. Ancak şu anda gerekli malzemeler olmadığı için yapamıyorum maalesef. Sadece betimleyebilirim. Yolculuğa başlayalım. İlk öncelikle buraya gitmek istiyorum. Hatta düzeltiyorum. Şuraya gitmeyi planlıyorum ilk önce. Çünkü ilk önce köyün içine bakmak istiyorum.
Evet, geldik. Ben gördün beni. Aa! Lan açma kapıyı. Bu ne? Bu ne lan? Evet. Şu anda birazcık kötü bir durumdayım ama düzeliyorum. Çok fazla yaratık var dışarıda. Oha! Burada nasıl vurabiliyorsun bana? Okey. Evet, yatabiliyorum. Kapımı bir kapatayım da öyle yatayım ha. Evet, değişik bir deneyimdi gerçekten. Geberin lan. Yanın. Evet, şimdi asıl amacımıza gidelim. Gerçekten aşırı güzel gözüküyor ya oyun. Huzur verici gerçekten. Şurada bir fotoğrafımı. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu modu oynamak için iyi bir bilgisayara ihtiyacınız yok. Yani orta seviye bile olsa low ayarlarda çalıştırabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Çünkü mod ayarları içerisinde düşük seviye bilgisayarlar için ayarlar da mevcut. Giden shader'sız oynadığım bilgisayarımda chunk'ları falan en fazla 8 yapabildiğimi hatırlıyorum ve sürümleri de eski tutmam gerekiyordu ki kasmasın. Ama şu anda yeni bir bilgisayarla birlikte hayalimi gerçekleştiriyormuşum gibi hissediyorum. Ama tabii ki artık eski zevki alamıyordum Minecraft'tan. Belki bu mod biraz daha Minecraft'ı tekrar oynama isteğimi uyandırır veya benim gibiyseniz, benim gibi Minecraft'tan artık keyif alamıyorsanız belki de sizin oynama isteğinizi geri getirebilir. Bu ev benim evimden daha güzel. Neden burada? <laughs> Bu ev çok güzelmiş lan. Oha, aşırı güzel. Neden bu kadar güzel? Şu an çok kıskandım. Aşırı tatlı duruyor. Bu moddan Türkiye'de bahseden kişi sayısı yok yani sanırım. Bu videoyu çekene kadar ne olur bilmiyorum ama herhalde bu mod hakkında konuşan ilk kişi ben olabilirim. Çok güzel gözüküyor bu arada. Şuradan geçeceğim. Of. İnanılmazdı. Gerçekten inanılmazdı.
Suyun içi de ayrı güzel zaten. Lütfen deneyin bir kere şu modu. İyi bir sisteminiz varsa, Minecraft'ı oynamıyorsanız bile lütfen bir kere deneyin. Evet, daha yeni ufak bir sorun yaşadım. Nedenini bilmediğim şekilde mod bozuldu gene kendi kendine. Buradan güneş ışığının yansıması. Şurada bir gemi var. Gitsem mi oraya? Çok merak ettim orada ne var. Burada da bir şey var. O da mı gemi? Gidelim. Bu arada bu tarz videolar, yani oyunu oynayıp aynı zamanda sesimi duyduğunuz videolar, gameplay videoları hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim gerçekten. Kamera ha. Tamam. Bunun ekstra özelliği şu. Böyle selfie modu yapabiliyorsun. Aşırı hoş bence. Çok iyi değil mi ama? Bunu gerçekten fotoğrafa dökmek aşırı hoş olacak. Aman yarabbi. Gerçekten huzurlu hissediyorum kendimi bu oyunu. Bu mod paketiyle beraber oynadığımda. Rahatlamış hissediyorum yani. Evet, videoyu bitirmeden önce yapmak istediğim birkaç şey var. İlk öncelikle elimdeki fotoğrafların bir şeyini çıkarmak istiyorum. O yüzden buraya Lightroom'u alıyorum ve yerleştiriyorum. Blue dye, black dye lazım bize. Bir de bundan lazım bize. Bu çok değişik bir şey. Çünkü burada pembe gözüküyor ama bunu uyduruyorsun buna. Ayrıyetten paper lazım. Paper'ımız var zaten burada 5 tane. Bunu buraya atıyorum ve burada frame'lerimiz çıkıyor. Şöyle ilk çektiğimiz fotoğrafın frame'ini alalım. Yapsın bakalım. Şöyle baktığımızda çok güzel bir estetik şekilde bir gözüküyor ki bence bu harika bir şey. Asabilmek için bunlardan koyalım ve böyle asıp istediğiniz gibi bakabiliyorsunuz. Buna bakalım. Çok güzel gözüküyor ama ağaçlar falan bilmiyorum ya. Aşırı hoş. Buna bakalım. Evet, bu da çektiğimiz ev. Bu da aşırı hoş gözüküyor. Bu çektiğimiz gece çekimi çok net değil ama gene de güzel gözüküyor. Gerçekten diyecek bir söz yok. Mükemmel bir macera hissi yaratıyor insanda. Çektiğim fotoğrafları sonradan görmek gerçekten çok güzel. Bayıldım. Özellikle şunun kendimin içinde olmadığı bir halini çekseydim çok daha güzel olabilirdi. Bu fotoğraf aşırı hoş. Evet. Şu anda oyunda en sevdiğim biyoma geldik. Videoyu burada bitirmek istiyorum. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Minecraft'ın Distant Horizons modu böyleydi. Sus lan. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.